Merhaba arkadaşlar, bugün GregTech New Horizons'ın yeni bölümündeyiz. Bir önceki dediğim sistemi bitireceğim bugün. Machine hull'larımız hazır. Biraz kaplanmış altın kablo gerekiyordu, onları da yaptım. %90 bitti. Şimdi bir tane Combustion Engine yapacağız. Oyunum donmasa yapacağız. Şunu yapacağız. Bunun için stainless steel şeyleri unuttum. Onları da yapalım. Bunlardan iki tane. Bir tane, tamam, dört tane şey gerekiyor. İki tane gear gerekiyor. Dörder şeyle işte. Ama, ya, yapacağım işte hemen. Yani bugün sistem bitecek diye umut bağladım. Hemen buraya geri döneceğiz. Buradan şey alıp High Voltage Circuit. Bunlar aslında baş şey içinde iki bölüm önceki konu içinde ama kaldı işte. Burada da elektrik olmayınca ben de etilini böyle yapıyorum. Yani yapacak bir şey yok. Başka ne lazım bize? Şu toprağı bırakabiliyor musun? Heh. Almayı unuttum. Biraz açlık da çekiyorum. Yani bölüm işkence bölümü gibi bir şey oldu. Hazırlığı kolaydı. Zaten bir önceki bölüm bittiği yerden başladık gibi bir şey oldu. Turbo Combustion Engine'i yaptık. Nerede benim lubrikantım? İki tane lubrikant alıyorum. Bakın daha lubrikantların tam şeyi bile olmamış. Enerji yapacağız yine. Şurada. Şunu yapacağım. Rubber ring. Şunu yapıyoruz. Bir tane lazımdı. Şuradan iki tanesini al. Coil'leri unuttuk. Tamam, onun yapım kolay. Koşabilirse yapacak. Alüminyum 100 taneydi bir önceki bölümde, hatırlıyorsunuz. 2'ye düştü. Yanlış sayıda aldım bir de. Ben tam bir geri zekalıyım. Bu bölüm bok gibi geçecek gibi. Sizin için de benim için de. Şuraya hemen alüminaları koyalım.
Şimdi bunları götüreceğiz. Oraya koyacağız. Biraz yemek bir şeyler yapalım. Yanlış makineye yanlış komutu giriyoruz. Yemek Beef Wellington yapacağım yine. Malzemesi vardı çünkü. Beef. Yanlış yazıyorum her zaman beef'i. Benim salaklığım. Az doldursa da iyi, iyi. Yemek çok iyi. Yapabileceğim bir şey yok yani. Tamam. Koşabiliyorum artık. Hepinizin istediği buydu bence tüm bölüm başından beri. Bence bir sıkıntı yok. Buraya hemen coil'leri atalım. O sırada o olana kadar. Wrench'im yok. Kesin masada kaldı. Onu alalım. Devam edelim bu şeye. Boruları çekmeye. Sistemi hazırlamaya. Zaten bir önceki sistem galiba şuradaki şeyden çalışıyor. Öncelikle şu. Heh. Şuradan ilişkiyi keselim. Şurası şey. Burası ne? Maintenance. Burası ne? Clean Stainless Steel. Bunu kırıyoruz. Lan nereye gitti? Yani aşağı düşmüş. Turboyu şöyle koyuyoruz. Bir yandan borularını çekelim. Boruları ben şuraya kadar getirdim. Bölüm arasında. Şöyle yapalım da. Tamam, buraya getireceğiz. Biraz.
Bir blok daha şöyle. Şuraya geçireceğiz. Biraz daha boruya ihtiyacım var, fark ettim. Onları da yapalım. Ha, bu bölüm biraz aceleci oldu. Kusura bakmayın. Burayı da pillerle yapıyorum, evet. Abi niye şey <laughs> almadın diyeceksiniz. Ben de unuttum. Ben de unuttum o yüzden. Orada boru ne borusu derseniz item borusu. PVC item boruları. Onları demeyi unuttum. Ben aşağısına PVC döşedim şimdi. Daha mantıklı diye PVC kullanıyorum artık. Yapımı da ucuz. Direkt polietilen. Polietilen ve birazcık şey kullanıyor. Bir tane transformatör lazım. Kaplanmış altın kablo yok gibi. Varmış. Medium voltaj yazarsak çıkan ilk şeylerden biri. Şuradan iki tane coil'i unutuyoruz. Şunu alalım. Bu hazır. Tam enerjisi hazır. Sadece polietileni yok. Polietilen kablosu yok yani. Tıt tıt tıt. Oksijeni bitmiş. Buradan oksijeni de şuradan getiriyoruz. Beleş. Yani üretim hızı düşmüş olabilir biraz. %20 kadar. Ama yine bedava. Bedava. Şöyle hemen gidelim. Hoppala. Burada tiny pipe. Hop. Ha, burada da bakarsanız tantalum var, hala kullanamadım. Nasip de yokmuş. Nasip de varsa. Bu korktum yani, normal bir makinem çöktü diye. Şimdi bunun bir katını çıkmamız için bize biraz clean steel gerekiyordu ya. Lan, oraya mı götürmüşüm? Korkarım yoksa. Yaptıydım çünkü. Yani gelecekte yaptığımız şeyler bize ne geleceği? Geçmişte yaptığımız şeyler şu an yardım ediyor diyebilirim.
Şimdi buradan sökeceğim. Bunun düşmemesi lazım. Şimdi çıktıları bu yine yukarıdan çıktı versin. Tamam, kapatalım şimdi. Tam olmuş olmalı. Alttan kabul etmiyor. Tamam. Şimdi şurada heavy oil'i distile ettik mesela. Very very heavy oil ne ya? Tamam. Şuradan şunla. Kaçıncısında veriyor? 1, 2, 3, 4. Yani şunla bunu yer değiştireceğiz. Böylelikle hiçbir sıkıntısı kalmıyor. Şuna vereceğim bir de. Yani bunu ne yapacağımı bilmiyorum. Yapabiliyorsak yapalım diye yaptım çünkü. Gidelim altına. Kurulumunu yapalım. Sanki bir şeyim yok gibi geldim de koyduydum, onu hatırladım. Şuradan hemen medium voltaj transformatörü koyalım. Şöyle sen buraya bakacaksın. Buralar dışa bakacak. Sonra seni şöyle koyuyoruz. Kabul etti bloklar. Wire cutter'la şöyle birleştirelim. Buna ketene boosted lazım bir de. En yakın şurada. Yani ben biraz daha plastik yapıp geliyorum. Bitecek sonra. Bakalım yetecek mi, biraz yaptım. Ha, zaten sizin biraz bölüm 15-16 dakika civarı bitecek gibi. Ama biraz çok pahalandı ya makineler. Bir de süre çok garip. Geçen de Power Barrel yapıp kaçacaktım. Kaçamadık. Bakın buralar full petrol.
Bunu bağlamadan önce şuna bağlamam lazım. Ketene boosted'ı niye yandan çekmiyorsunuz derseniz onun nedeni de bariz açık bir neden. Çünkü buradan çekmem gerekiyor. Biraz birkaç milyon RF, 1.2 milyon RF'im az önce yok oldu. Yani gerekli bir şey. Giriş de buffer'a girmeden sakın vermeyin. Çünkü üretiminiz bittiği an o da bitecek. Bir de bu petrol üretim hattı. Yani direkt enerji üretimini enerjiyle yaptığımız için yanlış yere çektik ya. Neyse, biraz buffer yapıyor. Heh. Tamam, şunları da şey yapalım. Diğerlerini niye yapmadın dersen üşendim. Vallahi üşendim. Yani bu bölümü hadi sizlere özel bir gün önce yayınlayacağım ya da pazar günü. Elektrik üretiliyor. Patlama yoktur. Bunda bu kısmını yapma. Önemli olan başını yapmak da. Zaten bu full'e yakın çekecek bir şey boru. Çünkü tüketimden fazla şey olacak büyük ihtimalle. Vatana millete hayırlı olsun, petrolümüz işleniyor galiba. Bakalım bir yukarıya çıkıp. Naft. Aa, işlenir mi? Ve heavy fuel, sülfürik light fuel, sülfürik nafta, naftatik asit ve sülfürik gaz çıkmaya başladı. Bunun tek sıkıntısı bu daha az çıkıyor. Bu daha az çıkıyor. Bunları da loklamayı unutmuşuz. Buraya geldiği an loklayacağım. Heh, tamam. Buraya da naftatik gaz geliyor. Biraz daha uzun bir borumuz var artık.
Ve artık sınırsız petrol işliyoruz. Yani diğer haline de baktım. Bakın şöyle göstereyim. Elektrik babında normalde de şey yapabilirsiniz bu arada. Odundan da kömür elde edebiliyorsunuz ama pahalı. Ya da distillery'e ya da fluid extractor'a, centrifuge'e bunu atarsanız da veriyor. Oil sand. Pahalı değil ama sınırsız da değil. Bu da sınırsız değil ama bayağı uzun süre gidecek. Şurada 10 litreyi, dur, 10 litre demişim. Burada 10 katı. Bakıyorsunuz daha hızlı işliyor. Daha hızlı EU'ya daha fazla işliyor. Üstüne naftatik gaz çıkartıyor. Şöyle bakabiliriz aslında neyin nasıl çalıştığına. Light oil bakarsanız %20. 45 değil light oil. Nafta çıkartıyor daha çok. Ve gaz çıkartıyor. Raw oil, raw oil de şey %50, %5'lik kaybımız var. Nafta çıkartıyor. Normal oil bizim önceden kullandığımız şey normal. Yani bizim ne azaldı? Litresi de şeye bakarsanız %40'tan %15'e, %120'den %60'a. Şunda çok büyük bir sıçrama ve bunda %55'e kadar kayıp. Ama heavy fuel'i crackleyebiliyoruz. Ya da ne yapabiliyoruz işte, direkt distil edilip benzen, toluen, fenol elde edebiliyoruz. Yani cracklerseniz ise şuradan göstereyim. Light fuel %60, %10 nafta, diğerlerinden propan, propane olsa çok güzel olurdu. Butane. Bunlar şey doymuş. Metan da doymuş. Metan şeye bakabiliriz. Moderately'ye bakabiliriz. Burada light fuel, nafta aynı. Propan bunlar. Steam cracklerseniz bu arada daha fazla çıktı alırsınız. Benzen, butane, propane. Steam cracklerseniz alken halini veriyor. 12. sınıf öğrencisisiniz ya da mezunsanız bunu biliyorsunuzdur. Bunları veriyor. Butadien mesela. Etileni veriyor. Bu da mantıklı bir yol.
Büyük ihtimalle ben böyle crackleyeceğim ileride. 11, 12 katlı bir Distillation Tower kurarsam tabii ki. Yani artık benzin üretimi başladı tekrardan. Bu konuda mutluyum. Ama bu acayip şekilde dolacak. 300K olduğuna bakmayın. Acayip dolduracak. Yani size anlatacağım şeyler bu. Petrolü yine otomatik olarak buraya doldurtuyoruz. Bakın geliyor. Artıyor artıyor. Az önce bir bayağı blok koyduğumuz için azaldı. Bu da amele gibi kalmış böyle yani. Hoşunda. Yani ben bölüm arası çelik, paslanmaz çelik, normal çelik ısıttıydım. Paslanmaz çelikler bitti. Alüminyum şey oldu. Şurada biraz 192 tane aldık. Bir 8 tane daha alırsak güzel olur. Şöyle şunu at, şunu at, şunu at. Çalıştır. Oradan ben mi almıyorum yoksa oyun mu algılamıyor yoksa ben gözümle yaptım mı <laughs> sayıyorum hala çözemedim. Biraz şuradan alüminyum ısıtacağım bir sonraki bölüm için. Umarım bir sonraki bölüm şey yapabilirim. Adı neydi onun? Size kaç bölümdür yapmak istediğim. EV'ye, Blast Furnace'ı EV'ye geçirmek. Çok önceliğim yok onda. Ha bak burada loot pack'i seçmedim. Hepsi çok kötü. Bunu ver. Bakalım. Enchanted bu. O yüzden aldım. Eternal Glass güzeldir. Galyum veriyor. Bir de şurada olacak Storing and Oil Transforming mi? Bu ne? Ha, loot bag. Bedava loot bag'ler. Tamam. Bunları aldık. Working Witch with Witch ne? Cadı sanki. Bunu yaptık. Aa, burada da bedava powder barrel falan veriyor. Onu almayalım şimdilik. Burada şeyi gösteriyor. Heavy fuel alırsak biraz cebime şey verecekmiş onu diyor. Oğlum dizeli yapalı yıllar aylar oluyor. Keşke alaymışım. Boostladım da bir de. Şurada şunları crane şey desilfirize edersek bayağı güzel loot'u var.
Bu da var. Butadiyen var. Yani cracking unit yaparsam o distillery'i şöyle şuraya kuracağım. Nasıl bir bina yapacağım bilmiyorum. 6 katlı bina yapan biri için garip olacak. Bakarsanız zaten 416 coal oldu bura. 250x ile veriyor. Normal. Galiba GregTech'te light oil, raw oil. Bu medium. Bu heavy. Light oil, light. Bu arada biz güzel bir yataktaymışız. Onu da fark ettik. Yani şurası decent değil, bad. Kötü bir yatak. Burası rezalet. Bu da rezalet. Bu da... Bu niye 1 litre onu bile bilmiyorum. Rezalet. Şunlar rezalet. Bizim bulunduğumuz light oil direkt rezalet. 3 var. Yani <laughs> tik başı 1,5 alıyoruz. Yani saniyede 20. Yani uzun run'da hiçbir şekilde yetmez. Bizim heavy oil'e bakalım bir. Video bildiğin ilk 10 dakikası craft, sonrası kurulum. Son 5 dakika size anlatım yapıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur, izlemiyorsunuzdur herhalde bu kısımları. Bu alette böyle not enough fluid ya. Bir kapatırsak ne olacak onu merak ediyorum. Gönder gönder. 5 saniyede bir azalacak bu. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Her saniye 5 saniyede 200 mililitre. Clean room'a bak ya. Neyse açasım gel. Şu macerator stack'leri şeye geçince yapacağız zaten. Bunlar güzeldir. Bunları da yapın. Ben hala Advanced Boiler'ları kullanmadım. Bir tanesi bir tane şey çalıştırıyor. Ve çok pahalı. Değil mi? Yani bakarsanız şurası double. 8, 12, bir de bu var. 14 bayağı pahalı. Bakalım çalıştırın.
Yani 21 litre tik yapıyor. Yani 400 falan alıyoruz. Sanki daha fazlaydı be. 173. Ha, 173 mü? Azalıyor bakın. Gitgide azalıyor. Yani petrol böyle çalışıyor. Ha, bitince şuraya kuracağız. Bitince şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Şöyle bitireceğiz yani burayı. Direkt şuraya kuracağız hatta. Burayı niye böyle kapadım? Çatı. Burada Thaumcraft'ın nodu var. Unutmayın. Yani böylelikle heavy fuel'imiz var. Onu da crackletip light fuel naftaya çevireceğim. Onun tesisi büyük ihtimalle şu altı chunk'ı kazarız. Oraya yaparım. Demek oluyor ki şöyle bir kazı yapacağız. Neyse. Yani bu bölümlük bu kadar diyebilir miyiz? Bir son kez tesise bakalım. Yaptım tesise bakalım. Az önce 200 küsür kova vardı hatırlarsın. Otomatik değil şeyken 500 kova. Void'de tamam de. Şeyde 890'a düştü galiba. Bakın light fuel akıyor buraya. 5 saniyede bir. Ha, burada saniyelik çıktıları vardı. Saniyede 90 akıyor. Saniyede 250 ne ya? Kocaman bir süper tank ordusu falan gerekebilir. Bakın 866. Burası kendi kendine idare edecek bir sistem. Şurada zaten yazıyordur. Oil rezervuarlarında değilmiş bu. Neredeydi ya o? Bu da değil. Bu değil. Bu işte. <laughs> Ona döndü. Neyse. Bunda mı yazıyor? Oğlum yazıyordu ya. Neyse. Ha, Underground Fleet vardı. Oradan bakabiliriz.
Şuradan ha. Light oil, heavy oil, natural gas. O, aa, oil çıkarabiliyormuş. Oo, çıkabiliyormuş. Ama bize hiç yakın değil. Chunk load'u var ama alet. Yani yaparsak da bayağı uzağa yapmam gerekiyor. Şurada çıkarsa olabilir. Şurası olabilir. Şurası olabilir. Yani denemeden bilemeyeceğimiz bir şey. Bu bölümlük bu kadar diyelim. Yani bir sonraki bölümde yapacak bir şey bulursak onu yaparız. Çünkü <laughs> EBF'i yapmak çok şey. Uyuyalım da yıldırım çarpmasın bize. Neyse, bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.